Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. on bir on yedi Nisan haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalından hepinize sevgiler.
Selamlar.
Sağlıklı, mutlu, neşeli, huzurlu, keyifli bir hafta geçirmeniz dileğiyle hemen yorumlara başlıyorum. Sevgili yaylar, günlük yaşamda iletişim, anlaşma ve sözleşmelerin artışı, sağlık adına bağlantılar kurmak ve çalışma ortamında fikirleriyle ön plana çıkmak konuları bir aylık dönemde alanınızda oluşacak. Aile ve gayrimenkul konuları ile ilgili de hayalini kurduğunuz gelişmeler söz konusu olurken uzun bir dönem bu konularda inisiyatif alabilir, harekete geçebilirsiniz. Hayalinizdeki ev, evlilik, arsa veya mülk alımı, aile içinde kalabalıklaşmak, köklerden gelen sorunları, kodlamaları şifalamak, taşınma, dekorasyon, miras gibi konular hayatınızda aktif olabilir. Yalnız bir yay burcu iseniz yakın çevreden biriyle kalıcı bir aşka yelken açabilirsiniz. Evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Yakın çevrenizle keyifli vakitler geçirebilir, hobi eğitimlerine başlayabilirsiniz. Bir yandan hedefleriniz, bir yandan özel hayatınız sorumlulukları arasında kalabilir, krizler de yaşayabilirsiniz. Maddi krizleri dönüştürmek için sevdiklerinizden destek almak veya köklü bir şekilde çözümlemek size iyi gelecektir. on bir on yedi Nisan haftasında Merkür'ün Boğa burcuna geçişi hayatınızda sağlıkla ilgili konuları ve çalışma hayatınızda olumlu gelişmeleri de beraberinde getirecek. Bu konularla ilgili bir kişiden destek almanız söz konusu. Yeni bir beslenme şekline de geçiş yapabilirsiniz. Güneşin Satürn ile olumlu etkileşimi hayatınızda yakın çevreniz ve arkadaşlarınızdan yana alacağınız olumlu bir desteği iş ve eğitim konularında gösterecektir. Ailede büyüklerle ilgili sağlık sorunları e, bu hafta gündeminize gelebilir. Terazi burcunda gerçekleşecek olan on altı Nisan'daki dolunayın etkisi de sizin arkadaşlarınızla ilgili bazı anlaşmazlıkları çıkarabilir. Aynı zamanda kalbiniz boşsa sürpriz bir insanla hafta sonuna doğru tanışmanız mümkün. Pazartesi günün e, uluslararası konular ve sosyal medya konularına ağırlık vereceksiniz. Salı ve çarşamba günü ise kariyerinize odaklanacaksınız. İşinizle ilgili yeni planlar yapıp kararlar alacağınız bir e, zaman dilimindesiniz. Perşembe ve cuma günleri grup çalışmaları, sosyalleşme, arkadaşlarla il-, e, bir araya gelmek, e, sonrasında da e, hafta sonu pazar günü tamamen kendinize vakit ayırıp dinleneceğiniz bir zamandasınız sevgili yaylar.
Bu haftanın en önemli olayı Terazi burcunda oluşacak dolunay. Dolunay yöneticisi Venüs'ün Uranüs'le olan olumlu açısı ve Merkür'ün Uranüs'e kavuşumu sürpriz bir takım gelişmelerin de habercisidir. Ee, sizin de arkadaş ve sosyal çevre ve idealler alanınızda olacak bu dolunayla birlikte evle ilgili konularda bir tamamlanma getirebilir. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz veya çevreniz sayesinde ideallerinizle ilgili adımlar atabilirsiniz. Bu konuyla ilgili alacağınız sürpriz bir haber veya yapacağınız ani bir konuşma olayları tetikleyebilir. Sevgili yaylar, bu hafta iç dünyanızın iyimser bir enerjide olduğunu, hatta yardımsever, mutlu, fedakarca duygular içinde olacağını söyleyebilirim. Ailevi konularda da çok fedakar ve aileyle işbirliği içinde olacaksınız. Özellikle annenize ve tüm aile bireylerine karşı sevgi dolu, hatta yufka yürekli haftada ailenizi çok önemsediğiniz, onlardan dolayı kendinizi çok şanslı sayacağınız bir ruh halinde olacaksınız hafta boyunca. Bu anlamda iç dünyanızda aileye bağımlılık çalıştırabilirsiniz. Yeni bir ilişki başlangıçları ihtimali olan bir haftadasınız. Yeni bir ilişkiye başlama cesareti gösterebileceksiniz ya da hayatınıza gelecek bir ilişkinin eşiğindesiniz. Ancak sonra, sonra ilişkinin sürmesi konusunda mücadeleniz olabilir. Evli ya da uzun ilişkisi olan yaylar için ilişkide olumlu bir hafta diyebilirim. Bu hafta eşiniz ya da partnerinizle birlikte keyifli zaman geçirebileceksiniz. İş ve kariyer konusuna bakacak olursak, kiminiz para konularında ailenizden destek görebileceğiniz bir hafta yaşayabilirsiniz. Kiminiz ise beklentide olduğunuz işleriniz ve hedefleriniz konusunda e, çabanız devam edecek. Gelişmeleri ve sonuçları beklemeye devam edeceğinizi söyleyebilirim. Beklentilerinizin sonuçlarını önümüzdeki hafta e, almaya başlayacaksınız. Ortaklık projesi süren yaylar için de sonuçlar önümüzdeki haftadan itibaren görünecek ve kararlar almak durumunda kalacaksınız. Bu hafta yaşanacak olan büyük kavuşum Jüpiter-Neptün kavuşumu sizin dördüncü evinizde yaşanacak. Bu da e, devamlı bahsedip duruyorum ya videonun başından beri. Aile kökleriniz, ebeveynleriniz, ev yaşantınız gibi konularda bereketli bir döneme giriyorsunuz. Dördüncü evin konuları olduğu için. Aile içi küslükler varsa bunlar son bulabilir. Eviniz ve ev yaşantınızla ilgili istekleriniz varsa bunlarla yönelik de fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ayrıca birçok aile üyesinin katılacağı Geniş bir organizasyon da yapabilirsiniz. Bu hafta kararlarınızı verirken olayların seyrini değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Gelişmelerin yönüne etki edeceğinden sabit fikirlilikten kaçının. Karar alırken olayları tek bir açıdan değerlendirmeyin ki sonuçların varacağı noktayı çok yönlü olarak görebilirsiniz. Bu hafta hayat içinde aktif olduğunuz alanlarda biraz yavaşlama, sakinleşme zamanıdır. Az yavaşlayın ki zihniniz daha net görsün. Ciddi kararlarınızı çok hızlı vermeyin. Gerçeği anlamadan budur demeden sonuç çıkarmaktan uzak durun. Haftanın enerjilerinden dolayı kendinizi bir duyguya, bir insana, bir fikre ya da hayatta sadece para kazanma hırsına kaptırabilirsiniz. Bu konularda bağımlı duygularında eseri olabilirsiniz. Ancak bir duyguya veya bir kişiye körü körüne bağlılık gösterme haftası değildir. Bu tutum olumlu sonuç vermez. Hafta ortasından itibaren aşırı yemeye, fazla uyumaya eğilim artabilir. Sevgiliye, duygulara ve aşkta aşırılık hakim olacaktır. Bu nedenle isteklerde aşırılığa kapılmayın. Bir fikre gözü kapalı inanmayın. Bu hafta hareket enerjisini hayatınızdan çıkartmayın. Spora, yürüyüşe devam edin. Astroloji aracılığıyla edindiğiniz bilgileri de yaşamınızın kalitesini artıracak bir yönde uyarı olarak görmeniz size yapıcı sonuçlar yaratacaktır. Sevgili yaylar, mucizevi dilek günleri. Yılın en şifalı ayı olan Nisan ayında Jüpiter-Neptün kavuşumu, enerjinizin ve isteklerinizin en etkili olacağı tarihler, bilinçaltınızın en çok işlendiği anlar, hayallerinizin gerçekleşeceği tarihler. Bu nedenle yirmi Nisan'a kadar e, tüm dua ve dileklerinizi ediniz, e, olumlama, meditasyon, e, artık inancınıza göre dualar yapabilirsiniz. E, değerlendirin bu mucizevi günleri, çünkü dilek ve dua kapıları açık. Ben de videomu güzel bir olumlamayla, dilek niyetiyle sonlandırmak istiyorum. Hayatımın tamamen olumlu bir şekilde değişmesini ve bu değişime kolaylıkla uyum sağlayabilmeyi seçiyorum. Bu değişimin benim, ailemin ve bütünün hayrına olmasını kabul ediyorum. Bütün hayallerimin bu Jüpiter kavuşumu sırasında gerçekleşmesini diliyorum. Hayatımın iyi ve güzel bir şekilde hızlı olarak değişmesine bütün kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı bile. Ve bunun için teşekkür ediyorum. Şükürler olsun. Siz de bu dilek niyetine istediğiniz kelimeleri, istediğiniz dilekleri ilave edebilirsiniz. Hayatınızda nelerin değişmesini istiyorsanız, iş, aşk, sağlık, kariyer, mutluluk, Artık ne istiyorsanız bunları şu kısma ilave edebilirsiniz. Bütün hayallerimin Jüpiter kavuşumu sırasında gerçekleşmesini diliyorum derken bu hayallerinizi sıralayabilirsiniz. Ee, sık sık tekrar edin ki bilinçaltınıza kodlansın. Çünkü bilinçaltınızın en çok işlendiği anlar yirmi Nisan'a kadar. Evet, şifalı Nisan ayından yararlanalım, değerlendirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pozitif Hayat adlı kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, beğenerek ve abone olarak verdiğiniz destekten dolayı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.